Evet maç başladı bugün. Mekan farklı. Timişam yanımda.
Herkese selam.
Belki uğurlu gelir. Yani daha çok atarız.
Evet.
Güzel bir 3 puan alırız. Abi sadece skor tahmini söyleyeceğim.
Müthiş bir destek Galatasaray taraftarından.
Maçın e, sonra şeyine bakalım, heyecana bakalım.
Holse hareketlendi.
İlk kere biz gol bulursak yine fark olur.
Holse derinlemesine oynadı. Marius Mouandilmadji ilk
İnşallah Tottenham rehaveti de olmaz.
Olmaz olmaz.
tehlikeli atak Samsun'dan. Sert bir orta yolladı.
Samsun hızlı başladı.
Marius Mouandilmadji bu arada
Ee,
Samsun boş bir takım değil yani.
bayrak da kalktı onun için offside.
bence zor maç olur. Ee, 3-1 kazanırız diyorum ben. Bir tane yeriz.
Güzel skor.
3-1 kazanırız.
Ya Samsun 2 yıldır aynı takım oynuyor.
Hemen karşımda geçmiş olsun kral daha güçlü
Değişiklik yapmadı biliyorsunuz tahtası kapalı olduğu için.
Evet.
döneceksin.
Birbirlerini çok iyi tanımaya başladılar.
Pankartı görüyorum İngilizce yazmış Ultra Aslan.
E, agresif ve hızlı hücum yapmayı seven bir takım.
Mauro Icardi'ye geçmiş olsun
Bize gol atar diye düşünüyorum ben de. Yine
E ben aynen.
diyor taraftar.
biraz Tottenham yorgunluğu ister istemez hissedeceğiz.
O da tribünde mücadeleyi takip ediyor bugün.
Ama böyle ilk kere gol falan bulursak erken maçı yine farklı geçeceğini düşünüyorum.
Sezonu kapattı sakatlığından dolayı.
En az 3 gol atarız bugün.
Kaan
Geldiğimizde atarsak sıkıntı olmaz yani.
Aa, çok rahat.
Ayhan'sa sarı kart cezalı. Aldı şimdi Torreira.
Kes.
Baktı içeriye. Ortayı yaptı.
Gol!
Gol!
Osimhen! Gole bak! Gole bak! Victor Osimhen!
Yine kafa.
Boş ver ortaya bak ortaya.
Ortaya bak ya havada asılı kalıyor ya.
Zorları forma
Torreira'ya.
Havada asılı kalıyor.
gösteren adam Osimhen.
Ya böyle bir gol yok ya.
Yine sahneye çıktı. Henüz 3. dakika.
Ya bu adam nasıl
Sikerim bir takımın adı.
Galatasaray 1-0 önde.
75 milyon euro ya? Bana bas almayın ya.
Mauro Icardi.
Sikerim bir takımın adası var ki zaten. Sat amına koyayım.
Aynen ya sat ya.
Partnerini böyle izliyor, böyle seviniyor kenarda.
İnce ince aşkın olayım. Aşkın olayım.
Icardi'nin şarkısı Rams
Aha.
Forma geliyor.
Park'ta ve forma geldi şimdi Osimhen'e.
Formaya geliyor. Adam. Victor Osimhen be.
Müthiş bir jest Osimhen'den.
Aslanım benim.
Icardi'nin formasını gösteriyor tribünlere.
Sardı adam. Ya müthiş ya.
Sen bizimlesin.
Icardi.
Sen bizimle sahadasın. Kalbimiz seninle diyor. Sezonu kapatan takım arkadaşına. Nefis kesti. Torreira.
Gole bak abi. Devam devam.
Kafayı böyle vurdu Osimhen.
Victor Osimhen.
Adeta ayağıyla şut attı.
Abi bu takımın neden adası var ya?
Öylesine sert vurdu kafayı.
Bu takımın adası mı olur?
Aynen öyle.
Pası Mertens bıraktı.
Sana ne oyun görüyorum be ya.
Osimhen şimdi. Osimhen vurdu yerden gitti köşeye doğru. Okan uzandı korner.
Abi top... Ya Sarı'yı görüyor musun abi?
Ceza sahasının dışından bu kez de yokladı Samsun kalesini Victor
Bir şey yapıyor, araya salıyor, bizi hata çıkartıyor.
Çünkü Sara dikini oynayan bir adam.
Osimhen.
Abi ben o- onu seviyorum işte aynen.
Yanman yok. Zek tabii.
Onu seviyorum ya.
Schneider de öyleydi ya.
İyi uzandı sağına doğru Okan tek eliyle
Yanman yok abi. Direkt dikine
Abi direkt.
topu çeldi.
ağzına ağzına.
Köşe vuruşu Galatasaray için.
Yalnız çok zor top çıkarmış.
Evet evet. Okan Koç, Okan'ı beğeniyorum ben ya zaten.
Oynamak için gitti Galatasaray. Yoksa kalmadı.
Şık açılardan
Direkt
Yo yere basmış, yere basmış.
ekranlarınıza getirdik.
po- po- pozisyonun içindeki adama bakıyorum.
Olivier Ntcham'ın yerde kaldığı pozisyon.
Göremezsem nasıl tepki veriyor ona bakıyorum ben.
Yok, Ama bak tepkiden değil. Yere basmış zaten.
Muslera.
Açı
Çok çok iyi çok
Sallai
nasıl açı
iyi.
çok rahat orta alanda kontrol etti.
açı nasıl yanıltıyor gördün mü adamı?
Aynen.
Bıraktı Mert. Şimdi Mertens.
Mertens orada ne işin var ya?
Mertens'in ortası geldi ceza sahası içi Osimhen hareketlendi.
Dokunma da hani fake atarım ben kaleciye diye.
Dokunamadı topa Osimhen. Okan da şimdi Barış aldı.
Sağ. At önüne.
Heh, aferin lan Barış.
Barış aradan Sara'ya. Gabriel Sara. Mertens döndü hemen yüzünü. Ortayı yaptı. Kafa Osimhen'den dışarıya.
Baba ya.
Seliyor gene vuruyor zınk diye ya.
Stoper, stoper var ya beklemiyor bile geldiğini.
Mertens kesti Osimhen vurdu kafayı. Bu kez dışarı attı Osimhen.
Barış Alper şunları yapacak ha.
Bak Abi gördün mü adam bakmadan ortaya açıyor. Çat. Biliyor ki adam var orada.
Alp Bennacer derinlemesine oynadı.
Ay araya.
Davinson Sanchez ayak koydu. İkinci hamle.
Davinson ya.
Şimdi Torreira.
Baba var baba.
Davinson Holse'den savunma arkasına bir koşu vardı.
Baba sen nasıl bir şeysin ya?
O topun Mertens karşısında Mertens müdahaleyi yaptı.
Ama ondan ondan bravo hocam. Buradan gör.
En son Ntcham'a çarpıp dışarı gitti top.
Aferin lan Mertens.
Out.
Aferin oğlum sana be. Şimdi herkes şeye sallayacak arkadaşlar.
Mertens bravo oğlum.
Emre neden kaleye atmadı diye, boş diye. Bence daha güzel yere verdi.
Aynen.
Tottenham maçının son anlarında yaşananlara benzer bir an yaşandı. Bir kez daha Rams Park'ta
Bu da burada daha tehlikeli.
O yüzden yani
Bizi az
işte
bence
adamla yakaladılar zaten.
Emre'de kaldı top.
ilk kontrolü yapamadığı için öyle yaptı.
Muslera kalesine döndü sonrasında. Holse araya girmeye çalıştı. Jakobs Galatasaray atağa devam ediyor.
Güzel.
Yunus baktı ceza sahasına. Ortaya yaptı. Kafa vuruşu Osimhen'den dışarıya. Hamleyi yaptı yine. Çok çabuk bir reaksiyon gösterdi. Top Yunus'un ayağından çıktığı anda. Acıya.
<laughs> Davinson ya.
Marius'a çarpıp dışarı gitti top out.
Abi Davinson var ya savunmanın %60'ı falan ya.
Osimhen'in sakatlığı var. Abdülkerim yaklaştı ceza sahasına.
Ayağından çıkar.
Ortayı yaptı. Sallai dokunamadı arka direkte. Kafasından sekti top Osimhen'in.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
0 ilk yarının sonucu.
İkinci yarıda görüşürüz.
Üçüncü dakikada Victor Osimhen'si iki oyuncu da yerde.
Daha bir güzel bir oyun bekliyoruz. Ha?
Halil Umut Meler penaltı noktasını gösterdi bu pozisyonun ardından.
Bir şey yokmuş ya.
Abi ikili mücadele ya.
Hı.
Bir şey yok tabi.
Evet penaltı kullanacak Samsunspor.
He? Niye geziyorsun orada geziyorsun?
İtirazı devam ediyor.
Sinir oluyorum ya. Ha orada şey var. Orası taktik kulübü.
Olivier Ntcham topun arkasında beraberlik fırsatı Samsunspor için.
Bence ikili mücadele yani.
50. dakika mücadelede. Olivier Ntcham topun arkasında. Muslera kalede.
Muslera baba hadi be oğlum.
Heyecan seviyesi yüksek bir an. Olivier Ntcham geldi. Ntcham vurdu ve gol! Olivier Ntcham! Skora beraberliği getirdi Kamerunlu oyuncu. Galatasaray 1, Samsunspor 1.
Abi şaka mı yapıyor bunlar? Nasıl penaltı bu ya? He?
Beşinci golünü attı ligde Olivier Ntcham.
Öteki yarı anlasak kurtarıyormuş ha.
İşte Ntcham.
Çok kötü kullanmış penaltıyı.
Objektif olacağım.
Bu sezon kalesindeki
Neyin penaltı ya? Bunun neyin penaltı ya?
Abi ikili mücadele.
Lan ikili mücadele.
dördüncü penaltı golünü gördü Galatasaray.
Adam düşerken ayağına takılıyor lan Sanchez'in.
Konyaspor'la birlikte en fazla
Öyle de vardı.
İkili
İkili mücadele adamın ayağına...
penaltıdan gol yiyen iki
mücadele hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Manyak mısın sen?
Ya bence ilk yarıdaki pozisyondan ya.
takımdan biri Galatasaray
Objektifim
Aynen onu dedim
değerli
diye.
işte. İlk yarıyı vermediler
izleyiciler.
Objektifim ayağına bırakalım bu
diye.
Ya ilk,
işleri ya.
Gabriel Sara şimdi.
ilk, ilk yarıdaki pozisyondan verdi yani.
Yunus.
Objektifim ayağına geçelim ya. Duran top daha büyük avantaj değil mi orada Galatasaray için?
Sara aradan Yunus'a iyi bir top geldi. Yunus çevirdi ortaya doğru Okan
Gol!
Gol be!
Gol!
Osimhen cezayı kesti bir kez
Gol!
Victor Osimhen be!
daha. Victor Osimhen çok çabuk karşılık veriyor
Biraz fazla bağırdım kusura bakmayın. Çekimde böyle oluyor.
Biraz coşkuyu vermek gerekiyor diyorsun.
Galatasaray.
Çak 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 çak.
Beren markete gidelim mi seninle anne?
Kendisinin ve takımının ikinci golünü attı Victor Osimhen.
İzleyeceksin bizi.
Yine kafayla sahnede.
Aslanım benim Yunus be.
Babacım ben buraya koyayım.
Icardi'ye söylüyorlar hep.
Aa burada mıymış? Gitmiş mi? Yanında karım var oğlum.
Yine tribünlerde Icardi'nin şarkısı
Karı yok ya.
Biz de Icardi'ye karı bulmaya çalışıyoruz.
Aşkın Olayım ve Icardi ekranlara
Bütün Galatasaray işi gücü bıraktı.
Yes
geldi.
İşimiz gücümüzü bıraktık karımı.
be. Victor Osimhen.
Dün, dün şey yapıyoruz, seçim yapıyoruz. Kimi bulduk? En son şeyi bulduk.
Yine kafayla topu
Neydi o kadının ismi?
Bir şey yok değil mi? Bir şey yok. Bir dakika dur dur.
ağlara yolladı değerli izleyiciler.
Ya Yunus arkadan çıktı canım bir şey yok.
Aa Icardi'ye şey falan yakışmaz.
Döndü top orada Osimhen dışarıya.
Abi heyecanlanıyorum ya.
Şapkadan döndü top.
Osimhen ayağını aldı mı?
Ardından Osimhen şutunda isabet bulamadı. Mücadelede 2-1'lik üstünlüğü var Galatasaray'ın.
Aferin Salah'ı. Aferin Yunus.
Yürü oğlum yürü o boşluğa git.
Şimdi Yunus kaleye baktı.
Vurma vurma.
Yunus vurdu Okan'dan döndü top şimdi Şatka.
Vurma oğlum oradan ya.
Biraz daha git korkuyorum.
Çok uzak mesafeden Yunus şansını
Çok uzakta abi o yüzden vurma dedim zaten. Biraz git ondan sonra vur.
Yalnız yeni sisteme girdik.
denedi.
Birazcık bak çoğalmaya
Kendine güveni attı.
Barış'ı çıkarttı.
başladık orada.
Barış'ı sola çekti.
Gollerle de üst düzeyde.
Çoğalmaya başladık. Duyuyor musun?
Okan'ı böyle zorladı. Şimdi sağ kanada döndü. Orta geldi arka tarafa.
Süper.
Barış kafaya vurdu. Okan tokatladı kornere.
Halil şey demiş, Okan'ın yaptığına bak. Halil, Halil Okan'ın kurtarışa bak
Salah'ın açtı ortayı gördün mü?
Uçarak vurdu kafayı.
diyor.
Okan ağlara giden topa nefis bir hamle bu kez.
Abi var ya grupta en nefret edilen kişi sensin ha.
He ya.
Üçüncü gole yaklaştı Galatasaray.
Çok iyi orta açtı abi ya.
İşte Barış kafayı böyle vurdu.
Yere vursana be geliş geldiği yere.
Yakın mesafeden gelen topa.
Çok, çok iyi kesiyor diyorum ya.
Saray Allah aşkına ya.
Abi her top başına geçiyor papaz ya delireceğim ya.
Papazlıktan değil ya.
Papazlıktan abi ben biliyorum ya.
Yerine göre değil.
Ben bile orta kentte bana duran top veriyor muydunuz? Mehmet Sancak başına geçiyordu.
Mertens topun arkasında.
Vermiyor bana. Aynı olay. Ha, bir daha yapıyor.
Torreira çevirdi ortaya doğru. Davinson Sanchez ileride gol arıyor.
Oy!
Müthiş dönüş. Şatka Davinson bir kez daha.
Ne?
Neler oluyor?
Ananı sikeyim.
Direkten döndü Abdülkerim.
Amına koyayım ya.
Daha.
Olaya bak ya.
İki savunmacı rövaşata attı saniyeler içinde.
Olaya
Taraftar delirdi.
Tepkimi maruz görün. Yani böyle şeyleri çok az görüyoruz ligimizde.
Ya Davinson sen ne yapıyorsun abi?
İki defans oyuncusunun peş peşe iki rövaşata atması.
Bu ne abi baba baba?
Öncesinde bu Zidane dönüşünü yapması Davinson'un onun
Bu nasıl girmedi ya?
Ne yapıyor?
yükselttiği topa arkadaşının rövaşata vurması, topun direkten dönmesi,
İki, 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 iki stoperde şey yapıyor, rovaşa da çekiyor.
Gene delirdiler ya.
sonrasında da Davinson'un rövaşatası. Kaç kere görebilirsiniz ki böyle bir sahneyi Türk futbolunda hatta dünya futbolunda.
Gene delirdiler.
Çıldırdılar ya. Ya bu nasıl gol olmaz ya?
İyi tepki maruz görün. Nelson.
Ya.
Şimdi Kingsley Schindler. Kingsley Schindler verdi pasını Marius Mouandilmadji. Gol pozisyonu çevirdi ortaya Muslera.
Muslera bravo.
O sırf var ya penaltı verecek diye şıkladım.
Muslera ayağıyla karşıladı.
Aha.
Oğlum.
Hatalı pas Yunus'tan. Kingsley Schindler çevirdi ortaya doğru Davinson.
Ya illa.
Marius Mouandilmadji bıraktı. Ntcham vurdu savunmada. Yine müdahale Davinson'dan.
Aferin Salah'ı. Sanchez de Salah ikisine de çarpıyor.
Samsunspor yaklaştı. Bir kez daha beraberlik golüne. Samsunspor.
Ha, Allah korusun bir tane daha bir şey olacak böyle ona da verecek ha.
Verdi pasını.
Seni topçusun.
Gol pozisyonu. Batshuayi ve gol!
Batshuayi!
Batshuayi.
Sen topçusun hakim.
Batshuayi!
Ziyech değil mi?
Hakim topçusun.
Batshuayi!
Mişi Batshuayi aslanım benim.
Nasıl verdi gördün mü? Nasıl verdi gördün mü? Nasıl verdi gördün mü?
Oyuna girdi attı golünü.
Nasıl sakin kaldı bu da?
Farkı ikiye çıkarttı takımını rahatlattı.
Çünkü Icardi sakatlandı.
Icardi sakatlandı ya.
Galatasaray 3-1'i buldu Samsunspor karşısında. Batshuayi ile aşkın olayımı çaldırıyor Rams Park'ta.
Batshuayi. Abi yedekten girip
Icardi arıyor bak.
Attıkları
Mükemmel vuruş ya.
nasıl aldı ya?
golleri Mauro Icardi'ye armağan ediyor Galatasaraylı oyuncular.
Bak sakin kaldı.
Hep son dakika siz mi Batshuayi sevinci yapacaksınız? Lan biraz da biz yapalım.
Gol çalar mı?
Batshuayi
Çalar çalar ya.
Muya Muya zorluyor.
Aferin Kerem.
Abi Gerrard oynar.
Muya geriye çıkarttı.
Yapışıyor değil mi adam eline?
E, yapışıyor.
Bola. Ntcham. Ntcham 2'ye 1'de başarı var. Ntcham şut pozisyonu. Ntcham vurdu Muslera.
Bu mu offside?
Marius Mouandilmadji direkten döndü.
Yine Muslera.
İnanılmaz bir anda bir şut daha Ntcham'dan Muslera'da kaldı top.
Yine Muslera. Yine Muslera, yine Muslera bak.
Muslera, Muslera, Muslera.
Yine heyecanı zirve yaptığı bir an yaşadık değerli izleyiciler Rams Park'ta.
Ben yedik dedim offside demedi o ya.
Samsunspor'un topu direkten döndü bu kez de. Marius Mouandilmadji ile
Bu ne oğlum böyle penaltı? Bu ne lan?
Potansiyel bir penaltı Kararı incelemesi.
Ya bu ne oğlum? Ya siz kafayı mı yediniz?
Nelson Soner mücadelesi Halil Umut Meler izledi.
Buna penaltı verecek şimdi.
Kararını verdi ve penaltı noktasını gösterdi. İtme var diyor. Faul var diyor Halil Umut Meler.
Ya sizin var ya Allah bin türlü belanızı vermesin ya.
Penaltı kazandı Samsunspor.
Var ya. Yorum, yorumsuz komik.
Duraklama anlarında penaltı kullanacak Samsunspor değerli izleyiciler.
Abi o zaman bütün böyle bu ittiriyor. Ne penaltı? E penaltı.
Nelson Nefesler tutuldu. Ait Bennasser geldi. Ait Bennasser ve gol!
Muslera hiç penaltılarda çok kötü.
Topla Muslera'yı ayrı köşelere yolladı Ait Bennasser. 90 artı 3'te farkı 1'e indirdi değerli izleyiciler.
Ne yapıyorlar? Bunlara var müdahale de edemez Timuçin.
Nelson.
Neye?
Yani VAR'ın müdahale edeceği bir şey değil bunlar.
Yükseltti Nelson.
E, evet.
Abi hani ikili
Var her şeye müdahale edemez abi.
Geçecekler.
mücadele bu ikili. Kesin sana göre bana göre bu.
Berkan. Laura mücadelesi. Topu aldı şimdi.
Offside değil mi?
Yükseltti. Marius Muadil ceza sahası içi.
Bomboş arka ya.
Marius vurdu dışarıya. Ve Halil Umut Meler orta noktayı gösterdi. Maçı bitirdi değerli izleyiciler.
Orta nokta gösterdi.
Galatasaray
Oha
Yes.
3-2 kazanıyor Samsunspor karşısında.
penaltı penaltı. Penaltı eline çarpıyor.
Lider Galatasaray takipçisi Samsunspor'u 3-2 mağlup ediyor Rams Park'ta.
Penaltı. E bizimki görüyor muydu Timuçin'cim şeyde çarptı pozisyonda? Şeyde çocuk böyle çıktı eline çarptı ya arkası dönüktü sırtı dönüktü. Bu da görmüyor o da görmüyor.
Evet arkadaşlar. İlk defa başka mekanda çektim. Galatasaray Samsunspor maçını 3-2 kazandık.
Liderle takipçisi karşı karşıya geldi.
Ya hakem bence güzel maç yönetmedi ya.
Adına yakışır.
Yani ortalama
Bir
Ya
diyeyim de.
mücadele, 5 gollü karşılaşma.
Galatasaray'ın bu tarz şeye ihtiyacı yok ya. Gördüklerini çalsınlar yeter.
Aynen öyle.
Galatasaray'da gelen
Bol
Ya ben
3-5 puan.
pozisyonlu,
sadece son penaltı pozisyonunda
Ama
heyecan seviyesi üst
öteki maçlarda
ya yok gerek yok.
düzeyde bir 90
10 tane penaltı çalınır o zaman yani.
Aynen öyle
Ben
dakikayı geride
aynen.
şöyle iki ittirdi diye.
bıraktık değerli izleyiciler.
Göreceğiz. Akşam Fener maçında göreceğiz.
Osimhen'in iki, Batshuayi'nin bir golü Galatasaray'da 3 puanı getirdi.
3 puanımızı aldık. Akşam maçlarını aldık, izleyeceğiz. Tanju abim de geldi sonradan. O şu an telefona bakıyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Samsunspor, Olivier
Görüşmek üzere. Videolar sık sık gelecek. Öpüyorum sizleri.
ve.